Evet, çok girmeden Adem abi hazırız.
Çok girmeden. <laughs> Merhabalar efendim.
Merhaba.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ali Bey, sizden başlayalım mı efendim?
Tabii nasıl isterseniz.
Melis Hanım'la bir araya geldiniz.
İstersen sözü Melis Hanım'a verelim.
Nasıl buluştunuz? Nasıl bir işbirliği oldu? Nasıl bir araya geldiniz? Ben Ali Bey'e sözü verdim.
Tamam.
O mütevazı olarak size sözü atıyor.
<laughs> Ben Melis Hanım'a paslamış olayım en başta.
Bana pas.
<laughs>
Açıkçası benim için çok keyifli bir işbirliği oldu. Çünkü Derimod markası hepimizin de bildiği gibi yıllardır, 50 yıldır doğru söylüyorum değil mi?
Doğru, doğru.
Hayatımızda olan bir marka ve her sezonda kesinlikle eminim ki Türkiye'deki herkesin dolabında bir parçası olan bir marka. O yüzden böyle köklü bir markanın ve vizyonu ve misyonuyla böyle de uyuştuğum, kendimi de bulduğum bir markanın ailesinin bir parçası olduğum için çok mutlu hissediyorum. Ve bence gururla yapıyoruz bu yeni reklam projemizi.
Çok sevdiğiniz, tam bir aile olduğunuz konuşmanızdan belli.
Kesinlikle öyle.
Böyle çok içten konuşuyorsunuz. Ali Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Valla bizim için de öyle. Melis de Derimod ailesine çok yakıştı. Kendisi zaten son zamanlardaki başarısıyla çok göz önünde bir insan. Bizim için de hem yeteneğiyle, ışıltısıyla, enerjisiyle bizim o hayalimizdeki Derimod kadınını en iyi yansıtan kişilerden biri olduğunu düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
O yüzden kendisiyle bu sezon böyle bir yolculuğa çıktık. Çok güzel bir kampanya oldu. Önümüzdeki sezonlarda devam etmesini bekliyoruz. İnşallah güzel bir işbirliği olacak birlikte.
Sizce tam bir Derimod kadını mıdır?
Valla Derimod kadını yani dinamik, güçlü ve genç ruhlu. Aslında bizim de markamızın gittiği yöne de çok uyuyor.
Evet.
O yüzden de birbirimizi çok iyi tamamladık diye düşünüyorum.
Melis Hanım, biraz çekimlerden bahsedelim. Videolar, çekimler nasıl geçti? Neleri beğendiniz? Sizin sevdiğiniz renkleri falan hangileri?
Şöyle söyleyeyim, dediği gibi Ali'nin de biz aslında güçlü kadın ve özgür kadından gidiyoruz ve kendi karakteri olan bir marka olduğu için ben de hep onu yansıtan biriyimdir. Kendi karakterimi yansıtmak isterim. Bu noktada uyuştuğumuz için beğenmediğim, markanın yüzü olduğum için demiyorum ama beğenmediğim ya da tarzıma uymayan hiçbir şey olmadı. Hatta bazı mesela atıyorum normalde giymem dediğim çizmeyi çat diye giyiyorum ve wow, o bir dakika bu çok iyiymiş, ben bunu hemen günlük kombinime yapalım, bunu uyarlayalım diyordum ve çekimler çok keyifliydi. Önce fotoğraf çekimini yaptık, sonra sete girdik. Senyo ile birlikte harika bir yönetmenle çalıştık.
Ne kadar sürdü?
Ekip 2 gün sürdü değil mi?
İki günlük bir çalışma, hem fotoğraf hem filmler.
Önce evet ve bayağı da reklam filmi çektik ama benim için çok keyifliydi. Çünkü tamamen dans ettiğim, kendim olduğum ve deri modları giydiğimde de kendimi gerçekten çok güçlü hissediyorum. Ve güçlü hissettiğim bir şeydi. Zaten çalışmayı çok seviyorum. Bu benim aynı zamanda hobim ve çok şanslıyım bence bu konuda. Bu ekstra oldu. Bir de dansı kattık buraya ve deri modlarla birlikte. Çok keyifliydi benim için. Senin için nasıldı?
Öyle öyle, harika. Seni sahnede alamadık zaten çekim boyunca.
Allah, evet.
<laughs> Asla inmedim tabii ki.
Gerçekten çok keyifliydi. Yani kesinlikle çok güzel tuttu.
Tabii enerji, neşe yüksek olunca çekimler.
Yani hem bizi ekiple Melis'in de uyumu harikaydı. Ürünlerle de gayet güzel bir iş oldu. Vallahi çok mutluyuz. Şimdi bugün de bunun başarısını kutlayacağız. Güzel bir eğlencemiz olacak.
Bu işbirliklerinde hep böyle bir söz olur, bir slogan olur. Sizin sloganınız nedir?
Senin Derimod'un hangisi?
<laughs> Bunu sizden duymak istedik efendim.
Teşekkür ederim.
Peki efendim, biraz da magazin yapalım mı? Uzun zamandır göremedik sizleri. Bir Miami tatili nasıl geçti?
Evet.
Oradan bahsedelim mi?
Valla çok keyifli geçti Miami. Oraya hep birlikte aslında Sadakat, orada Telemundo diye bir kanal var ve hepiniz biliyorsunuzdur. Telemundo'da Sadakatsiz yayınlanıyor ve inanılmaz bir ilgi gördük biz oraya. Cansu da bizimle birlikteydi, Fatih Bey de.
Cansu Hanım'la beraber olduğunuz paylaşımlar çok konuşuldu.
Çok teşekkür ederiz.
Çok beğenildi.
Valla çok eğlendik birlikte. Çok da özlemişiz birbirimizi. Hatta dedik, aa burada mı buluşacaktık? Çok keyifliydi. Ve inanılmaz bir ilgi var. Herkes deli gibi Sadakatsiz izliyor. Latinler bayılıyor. Yani beni gördükleri gibi aa Derin diye geldiler. Yani direkt diziye o kadar hakimler ki direkt Derin diye geldiler ve bir sürü insanla fotoğraf çekildim, dizi hakkında konuştum ve Türk dizilerine bayılıyorlar. Gerçekten çok fazla Türk dizisi izleniyor ve bayılıyorlar. Bence bu çok gurur verici bir şey. Yani bizim gerçekten işimizi çok iyi yaptığımızı ve dünya çapında gerçekten yani başka bir kıtada da oranın insanının da yaptığımız işi takdir ettiği ve severek izlediğini görüyoruz. Çok gurur verici bir şey bu.
Şunu hissediyor musunuz? Türkiye'deki olan sevgi yurt dışında da devam ediyor.
Evet.
Bazı noktalarda daha da üst düzeye çıkıyor.
Valla çok sahiplendiklerini görüyoruz. Bir de orada Latin kültürü olduğu için bizim Latin kültürüyle yakınız aslında biz sıcak sıcak insanlar, benziyor işlerimizde. Onların da çok sahiplendiklerini görüyoruz. Bu çok mutlu ediyor. Yani en az bizim kadar onlar da sahipleniyorlar. Ve çok İspanya'da da aynı şekilde mesela orada da rekor kırdı, reyting rekoru kırdı. Yani bence işlerimizin Türk televizyonu ve Türk dizisi gerçekten çok başarılı. Dünya çapında başarılı ve bence böyle bir başarımızın olması çok gurur verici bir şey.
Peki. Sizle alakalı bazen iyi ki sosyal medya var diyoruz bizler de magazinci olarak. Çünkü sosyal medyadan takip ediyoruz. Hem Cansu Hanım'la olan fotoğraflarınızı, Kerem Bey'le röportaj yaptınız, İngilizce bir röportaj.
Evet.
Sonra Carlos Bey'le dansınız.
Evet. <laughs> Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çok konuşuldu yine.
Çok keyifliydi. Kerem Bey'le biz orada tanıştık. O da çok tatlı bir insanmış. Carlos Bey de aynı şekilde. Orada ben işte salsa yaptığımı söyleyince hemen böyle çat ya, hadi o zaman yapalım dedi. Yaptık öyle küçücük bir şey ama hatta uyuşamadık da çünkü ben on one biliyorum, o on two biliyor. Onların böyle tarzları, çeşitleri var ama çok eğlendik. Yani oradaki herkes çok tatlıydı. Gerçekten çok tatlı. Enerjisi çok güzeldi.
O röportaj İngilizce, sonrasındaki konuşmalar da İngilizce mi devam etti? Kerem Bey'le de konuşmanız hep İngilizce mi?
Evet, evet, hep İngilizce. Hayır tabii ki.
<laughs>
Tabii ki Türkçe devam etti. Orada röportaj İngilizce yaptık. Carlos'un da tabii ki ve oradaki basın mensuplarının da anlaması için İngilizce yaptık ama kendi aramızda tabii ki Türkçe konuşuyoruz.
Orayı toparlarsak genel olarak,
Bu arada Türkçe öğreniyorlarmış bizim dizilerden. Yani bizimle hoş geldiniz, merhabanın ötesinde bir iki böyle cümle kuranlar da oldu. Bizim dizilerden direkt Türkçe öğrenmeye başlıyorlarmış.
evet, genel olarak toparlarsak nasıldı son bir tatil ve vesairesini toparlayalım hemen orayı.
Çok keyifliydi bence. Yani uzun bir sürede çalıştığım bir dönemden çıktım. Üstüne Miami'ye gittik. Bir de tabii Sadakatsiz ekibiyle de birlikte gelip bir de başarının karşılığını da alınca hem tatil hem de gerçekten işimiz için gidip başarımızın karşılığını da görünce ben daha da mutlu oluyorum. O yüzden benim için çok keyifliydi.
Evet.
Ama Türkiye'yi çok özlemişim. Döndüğüm gibi hissettim yani. Ne kadar güzel olursa olsun buranın yeri başka İstanbul.
Peki tekrar hoş geldiniz diyoruz size.
Evet.
Bu tabii ki başarı hani çok çalışmayla oluyor. Çok fazla çalıştığınız için çok fazla da göremiyoruz sizleri. Birçok haberler çıkıyor vesaire sizin hakkınızda vesaire falan.
Hı hı.
Bunları hani sizi bulamadığımız için hazır siz buradayken sormuş olayım. Özel hayatınızla ilgili de birçok haberler çıktı. İlk defa sormuş olalım. Siz de ilk defa cevap vermiş olursunuz herhalde. Bu çıkan haberlerle ilgili aşk haberleri vesaire neler söylersiniz?
Hangi haber? Yani
Özel hayatınızda haber çıkıyor, aşk haberleri, aşk iddiaları oluyor.
benim hayatımda hiç kimse yok. Özel hayatımda hiç kimse yok. Aşk yok hayatımda şu an. <laughs>
Sadece iş var, aşk yok diyoruz o zaman efendim.
İşim, aşkım çok klasik bir cevap ama yani şöyle söyleyeyim, aşk gerçekten çok özel bir şey, bulunması zor da bir şey. Umarım her insanın gerçekten hayatında yaşamasını istediğim bir şey ama her şey önce kendini sevmekle başlıyor bence. Ama hayatımda gerçekten kimse yok. Olsa söylerim. Niye söylemeyeyim?
Peki, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
İnşallah işteki başarı aşkta da olur efendim.
İnşallah hepimiz için. Ama önce kendimizi sevelim bence en önemlisi.
Peki, teşekkür.
O zaman aşk da geliyor.
Peki. Teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür.
Ağzınıza sağlık Adem Bey.
Teşekkür ederim.